Merhaba arkadaşlar. B bir seviyesinde Almancam ile Almanya'da Ausbildung yapabilir miyim, meslek eğitimi alabilir miyim diye bir soru göndermiş arkadaşımız. Eğer mümkünse o zaman bana bu mesleklerin listesini gönderebilir misiniz diye de eklemiş. Bu soruya cevap vermek istiyorum, cevap vermeye çalışmak istiyorum. Fakat oraya gelmeden kısaca Ausbildung konusunu tekrar anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Ausbildung konusunda birçok video yaptım. Bu videoları kısa tutmaya çalışıyorum. üç beş dakikada konuyu size anlatmaya çalışıyorum ki canınız sıkılmasın. Sonuna kadar izleyin, notlar alın, öğrenmek istediğinizi öğrenin. Başlığında Ausbildung geçen ve açıklamalar kısmında listelenmiş videolar, kronolojik sırada listelenmiş videoları izlerseniz Ausbildung konusunda birçok sorunuza cevap bulmuş olursunuz. Her şey öğretilebilir ama heves öğretilemez derdi bana bir büyüğüm. Gerçekten çok doğru. Eğer heves varsa o zaman aslında bulmak istediğinizi, bilmek istediğinizi bulur, öğrenir ve harekete geçersiniz. O videoları kronolojik sırada izlerseniz o zaman Ausbildung konusunda birçok soruya cevap bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Kısaca Ausbildung meslek eğitimi bir akademik eğitim değil. Bir akademik eğitim olmadığı için hem pratik eğitim hem de teorik eğitim verilen bir sistem. Pratik eğitim tabii ki bir işletmede alıyorsunuz. Teorik eğitimi de okulda alıyorsunuz. Birlikte çalışıyorlar. Siz pratik eğitiminizi aldığınız yerde çalıştığınız için, yardım da ettiğiniz için bir maaş veriyorlar. Bir arkadaşımız ücret vererek Ausbildung yapabileceğini düşündüğünden bu noktayı vurgulamak istiyorum. Siz ücret ödemiyorsunuz, size maaş veriyorlar. Yine bir başka arkadaşımız denklik alabilmek için Ausbildung yapması gerektiğini düşünmüş. İkisi de çok farklı sistemler. Denklik almak mesleğe göre değişiyor. Bu konuda da videolar var. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Ausbildung ille denklikle alakalı değil, alakalı olacak değil ama olabilir de. Yani aldığınız eğitime bağlı olarak değişir. Takdir edersiniz ki farklı eğitim almış insanlar gelerek başvuruda bulunuyorlar. Kimisi bir yıl gitmiş, kimisi üniversiteyi kazanmış gitmemiş, kimisi iki yıllığa gitmiş, kimisi dört yıllığa gitmiş, kimisi sadece liseyi bitirmiş. Değerlendirmelerin neye göre yapıldığını öğrenerek mantıklı sonuçlar çıkarmaya çalışmanızı ve hepsinden öte harekete geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bekleyerek bir şey olunsaydı kediler kasap olurdu. Olmadığını biliyoruz. O yüzden harekete geçin. Şimdi B bir seviyesinde Almanca ile eğitim alabiliyor muyuz? O konuya gelelim. Burada görüyorsunuz B iki seviyesinde Almanca biliyorsanız o zaman Ausbildung yeri, yani meslek öğrenme yeri arayabilmek için Almanya'ya gelebilirsiniz diyor. Tabii buna gerek yok. Yani Türkiye'den de bir yer bulabilirsiniz ve B bir ile belki sizi kabul ederler. O zaman gelme imkanınız olabilir. Peki B bir ile iş imkanı ya da Ausbildung, meslek eğitimi imkanı veren iş yerlerini nasıl bulacağız? B bir meslekleri diye bir listeden haberim yok. B bir Ausbildung diyerek bir araştırma yaptığımda karışık olarak getiriyor. Örneğin Auszubildende sucht zum Altenpflegehelfer demiş. Böyle imkanlar var. Örneğin itfaiye. Ama maalesef sonuçları karışık getirdiği için böyle bakmanız gerekiyor. Lojistik alanında eğitim alma imkanı var B bir Almanca ile. Bilgisayarcı olma imkanı var. Başlığında Ausbildung geçenlere bakmanız gerekiyor. Dediğim gibi maalesef iş yerlerini de karıştırarak getirdi. Onun dışında otuz günü aşmış ilanlar da var. beş gün önce verilmiş bir ilana bakalım. Daha önce size yine Alman demir yollarındaki imkanları anlatmıştım. Ausbildung Quereinstieg zum Elektroniker für Betriebstechnik Deutsche Bahn demiş. bir Kasım iki bin yirmide başlayacakmış. Güzel olan tarafı B bir seviyesinde Almanca ile başvuruda bulunabilirsiniz demiş. iki buçuk yıl sürecekmiş. Haftada otuz dokuz saat çalışmanız gerekiyor işletmede ya da okulda. Onun dışında sorumluluk bilinci, öğrenmeye hazır olmak ve güvenilir olmak diye de bazı özellikler sıralamışlar. Arzu edenler, şartları yerine getirenler buraya başvuruda bulunabilirler. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.